Merhabalar, bugün size Raching MA50 elektronik puro dolabımızdan bahsedeceğiz. Ürünümüz 95'e 50 santim ebatlarında yaklaşık olarak 450-500 kapasiteli bir puro dolabıdır. Şimdi sizlere Raching MA ve C serisinin dijital ekranından bahsedeceğiz. Bu dijital ekranlar oldukça basit kullanıma sahiptir. Burada görmüş olduğunuz gibi sıcaklık ve nem ayarları ekranda oldukça görünür bir şekilde. Buradan ışık kısmını açıp kapatma yapabilir. Set kısmından buradaki artı eksi butonlarından istediğiniz sıcaklığa getirip daha sonrasında tekrar set kısmına basarak istediğiniz nem oranını yine artı eksi tuşlarından ayarlayabilirsiniz.